Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün kalanşo çiçeklerimizin coşması için, açmayan kalanşo çiçeklerimizin bol bol çiçek açması için sizlere bir tarif önereceğim arkadaşlar. Kalanşo çiçeklerimize geçmeden önce şöyle sizlere her zaman bahsettiğim pirincimizi ısladım arkadaşlar. Isladıktan sonra gördüğünüz gibi suyunu çöpe dökmüyoruz. Ne yapıyoruz? Böyle süzerekten pirinç suyunu alıyoruz arkadaşlar. Pirinçleri içerisinden alacağız. Suyumuzu da ne yapacağız? Hemen şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. İyice yarım saat kadar sıcak suyun içerisinde bekleyen pirincimizi süzüyoruz. İçerisine herhangi bir tuz falan koymadık. Neden? Hemen şimdi sizlere göstereceğim. Şimdi pirinç suyumuz hazır. Böyle bulanık bir su arkadaşlar. Biliyorsunuz nişastalı su. Evet, pirinç suyumuzu süzdükten sonra sevgili arkadaşlar, açmayan kalanşo çiçeklerimizin ve yaprakları dökülen kalanşo çiçeklerimizin toprağına bir bardak olarak dökeceğiz. Gördüğünüz gibi kalanşo çiçeklerimiz her bir yerinden, her bir dalından bol bol tomurcuklanıp çiçeğini açmaya başlıyor. Bu işlemi kalanşo çiçekleri ve tüm evdeki tüm çiçeklerinizi uygulayabilirsiniz. Hem açmayan kalanşo çiçeklerinin hem de yaprakları bozulmuş, buruşmuş, sararmış, solmuş kalanşo çiçekleriniz var ise köklerini besleyecek, yapraklarını daha dolgun, tertemiz yapacak, hem de bol bol çiçek açtıracak. Pirinç suyunu az önce gösterdiğim gibi yapınız. Soğuduktan sonra nişastalı pirinç suyunu bir bardak saksıya dökünüz. Bu çiçeğin kökünü besleyecek arkadaşlar. Bu işlemi ayda bir kez, eğer çiçeğiniz hiç çiçek açmıyorsa daha hızlı çiçek açması için ayda iki kez uygulayabilirsiniz. Kalanşo çiçekleri serin bir ortamı sever, aydınlık, havadar bir yeri sever. Yılbaşı çiçeğine göre suyu biraz daha fazla sever. Haftada en az iki kere su verilmesi gereken bir çiçektir kalanşolar. Evet sevgili arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz.